Çiçeklerin Kavgası. Bir zamanlar büyük bir bahçede birbirine komşu olan üç çiçek yaşarmış. Bu çiçekler kendi aralarında sürekli övünerek hangi çiçeğin daha güzel olduğunu kanıtlamaya çalışırlarmış. Lale, zarif yapraklarını her gün güneşe doğru uzatarak renginin ne kadar parlak ve çekici olduğunu gösterirmiş. Her sabah diğer çiçeklere dönüp şöyle dermiş: "Benim kadar güzel bir çiçek var mı acaba? Kırmızı rengimle bahçenin en göz alıcı çiçeğiyim. Herkes bana hayranlıkla bakıyor." Gül, mis gibi kokusuyla her sabah etrafı mest edermiş. Lale'nin hava atmasını duyduğunda hemen cevap verirmiş. "Güzel olmak yetmez Lale. Bak benim kokum tüm bahçeye yayılıyor. Kokumla herkesi kendime çekiyorum. Kimse bana yaklaşmadan geçemez." Bu iki çiçeğin sözlerini duyan papatya da çiçeklere karşılık vermekte gecikmezmiş. "Renk ya da koku önemli değil. Ben papatyayım. Herkes beni toplar, dilek tutar. Ben insanların kalbinde yer edinmişim. Dilekler benim yapraklarımda saklı." Bu tartışmalar her gün sürüp gitmiş. Bahçedeki diğer çiçekler ve hayvanlar bu kavgadan artık bıkmışlar. Diğer çiçekler bu üç çiçeğin devam eden kavgaları yüzünden birbirleriyle konuşamaz olmuşlar. Bahçedeki hayvanlar da bu duruma üzülmüşler. Arılar, kelebekler ve karıncalar sürekli bu kavgaları duymaktan bıktıkları için artık bu çiçeklere uğramaz olmuşlar. Bir gün bahçedeki diğer çiçekler ve hayvanlar bir araya gelmişler ve bu duruma bir son vermek için konuşmaya karar vermişler. Uğur böceği de onların yanında duruyormuş. Önde Uğur böceği, arkalarında da diğer hayvanlar hep birlikte Lale, Gül ve Papatya'nın yanına gitmişler. Uğur böceği derin bir nefes alarak üç çiçeğe bakmış ve sakin bir sesle şöyle demiş: "Sevgili çiçekler, hepimiz sizin güzelliklerinizi biliyoruz. Ama her gün devam eden tartışmalarınız bizi çok yordu. Bahçemiz eskisi gibi huzurlu değil. Siz üçünüz kendi güzelliklerinize kapılıp bahçedeki diğer çiçekleri ve canlıları unuttunuz. Halbuki hepimiz bu bahçeyi birlikte paylaşıyoruz. Bu bahçe güzelse bu hepimizin sayesindedir." Diğer çiçekler ve hayvanlar da Uğur böceğinin söylediklerine başlarıyla onay vermişler. Çiçeklerden bir tanesi, "Gürültünüz ve bitmeyen tartışmalarınız yüzünden birbirimizle sohbet edemez olduk. Sizin güzelliklerinizi dinlemekten kendimizi artık çirkin hissetmeye başladık" demiş. Arılar, "Kavganız yüzünden kimse artık burada huzur bulamıyor" demiş. Lale, Gül ve Papatya şaşkınlıkla birbirlerine bakmışlar.
Bu kadar çok canlıyı rahatsız ettiklerini hiç fark edememişler. O ana kadar sadece kendi özelliklerini önemseyen bu üç çiçek, bahçedeki diğer dostlarının sessizce nasıl sıkıntı çektiklerini görmemişler. Lale, Gül ve Papatya utançla başlarını öne eğmişler. Gül en sonunda sessizliği bozarak özür dilemiş. Haklısınız, bahçenin kokusu benimle dolu diye hep kendimi en önemli sanıyordum. Ama bu koku sadece benim değil, bahçedeki tüm çiçeklerin eseri. Lale de utanarak eklemiş. Renklerim parlak diye yalnızca ben güzelim sandım. Ama aslında hepimizin farklı güzellikleri var. Bizi biz yapan bahçemizin rengarenk olması. Son olarak papatya da sessizce fısıldamış. Ben de dileklerin çiçeği olduğum için kendimi herkesten üstün görmüştüm. Ama aslında hepimiz birlikte bu bahçeyi güzelleştiriyoruz. Uğur böceği gülümseyerek cevap vermiş. Her birinizin eşsiz özellikleri var, bu doğru. Ama unutmayın ki bir bahçe sadece bir çiçekten oluşmaz. Hepiniz bu bahçenin bir parçasısınız. Birbirinizle yarışmak yerine birbirinizi tamamlamalısınız. O günden sonra Lale, Gül ve Papatya birbirlerine hava atmaktan vazgeçmişler. Bahçenin güzelliğini birlikte fark ederek daha mutlu olmuşlar. Artık bahçede neşe ve huzur içinde yaşayan çiçekler ve hayvanlar varmış. Üç çiçek artık sadece kendi güzelliklerini değil, bahçedeki herkesin katkısını kutlar hale gelmişler ve bahçe o günden sonra daha renkli, daha güzel ve daha huzurlu olmuş.